Evet arkadaşlar, Tekirdağ Çorlu Mirocular Festivali'ndeyiz şu anda. Şöyle size kepezleri göstereyim. Şurada Mirocular Ali abi, Hasan, diğer arkadaşları tanımıyorum, kusura bakmasınlar. Evet, bunlar kepez olanlar. Şu an gördükleriniz kepez olanlar. Şu anda kepez olanlar. Bunlar da yağlı grubu. Buradakiler de yağlı olanlar. Başkanımız da orada, yeni gelen arkadaşlar var. Onları liste yapıyor. Kaydını oluşturuyor. Başkanım, şu an video yapıyoruz. O biraz yoğun. Onu da meşgul etmeyelim. Bunlar da dişi olanlar arkadaşlar. Bunlar da dişi grubu. Kardeşimiz var. Şurada da var. Burada da mat grubu olabilir. Evet, şöyle diğer tarafları da göstereyim size. Bayağı bir kalabalık. Evet arkadaşlar, Tekirdağ Çorlu'da Mirocuların festivalindeyiz. Evet, Hasan kardeşimiz. Şöyle. Şimdilik bu videoyu bu kadar yapalım. Bir dahaki sefere tekrar çekeceğiz. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Şöyle kalabalığı da göstereyim. Şu grup da kuvvet grubu arkadaşlar. Şuraya da kuvvet grupları geliyor. Kuvvetçi arkadaşlar geliyor. Onu da söyleyelim. Mirocular burada. Standımız orada ama kuşlar normalde ilk girişte. Ana kapının direkt hemen yanında bizim standımız. Şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Görüşürüz.